Sayın Başbakan, çok kıymetli bakanlar, değerli kurum yetkililerimiz, Sayın Büyükelçimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Her fırsatta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelmeye, buradaki arkadaşlarımızla buluşmaya gayret ediyoruz. Bugün de bir Ramazan günü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeyiz. İnşallah birlikte bir iftar programına katılacağız. İftar saatine kadar da çeşitli toplantılarımız, temaslarımız olacak. Sivil toplum kuruluşlarından, kamu kurumlarından görüşmelerimiz olacak. Sayın Başbakan'la yine Başbakanlıkta görüşmelerimiz olacak. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarının, Kıbrıs Türk halkının Ramazan-ı Şerifini tebrik ediyorum. Bugün Kadir Gecesi inşallah. Kadir Gecenizi de bu vesileyle tebrik ediyorum. Bayram da yaklaşıyor. Belki tekrar bir fırsat olmayabilir. Bayrama da sağlıkla, sıhhatle, sevdiklerinizle kavuşmanızı, güzel bir bayram geçirmenizi, huzur içinde bir bayram geçirmenizi temenni ediyorum. Değerli kardeşlerim, bugün aynı zamanda bir çalışma programımız da olacak dediğim gibi. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak her alanda işbirliğimizi ileriye taşıyoruz. Amacımız birlikte yükselmek, birlikte refahı arttırmak, demokrasimizin, ekonomimizin standartlarını her geçen yıl daha yüksek seviyelere taşımak. Bu çerçevede mali işbirliği programlarımız var. Her sene yenilediğimiz. Onun üzerinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Önümüzdeki süreçlerde sonuçlandığında kamuoyuyla da paylaşacağız. Burada esas aldığımız hadise Kıbrıs Türk halkının faydası, menfaati. Kıbrıs Türk halkının daha üretken hale gelmesi, daha müreffeh hale gelmesi, buna yardımcı olacak, katkıda bulunacak her türlü çalışmaya imkanlarımızın tabii çerçevesinde destek oluyoruz, olmaya devam edeceğiz. Bugün de inşallah Güzelyurt tarafındaki iftarda bu anlamda bazı yeni projelerimizi açıklama imkanımız da olacak. Özellikle tarım sektörüne ilişkin olarak tarım sektörü çok önemli. Ben geçmişte uzun yıllar Kalkınma Bakanlığı yaptım. O zaman da söylerdim, şimdi de söylüyorum. Tarım stratejik bir sektördür. Hiçbir zaman modası geçmeyecek bir sektördür.
Özellikle pandemide bunu bir kez daha insanlık olarak görmüş olduk. Dolayısıyla tarımsal üretimi, potansiyeli devam ettirmemiz, sürdürmemiz son derece kıymetli. Ama bunu da çok akıllıca yapmak durumundayız. Hem çiftçimizin hem bütün toplumun kazanacağı bir şekilde organize etmek durumundayız. Bu çerçevede tarım konusunda Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki ilişkileri derinleştireceğimizi ifade etmek isterim. Çeşitli alt projelerle bunu sürdürüyoruz. Bugün Güzelyurt'ta bununla ilgili daha detaylı bir şeyler anlatırız inşallah. Diğer taraftan ekonomik boyutun ötesinde uluslararası boyutla ilgili de yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her zaman yanında olduk, olmaya devam edeceğiz. Egemen eşitlik yaklaşımımız çerçevesinde, ortak yaklaşımımız çerçevesinde hareket etmeye devam ediyoruz. Bu anlamda da son dönemlerde güzel gelişmeler var. Özellikle Türk Devletleri Teşkilatı çerçevesinde yine ikili bazı Azerbaycan başta olmak üzere ikili temaslarda güzel gelişmeler, ilerlemeler var. Bugün de o anlamda bir müjdeyi paylaşmak isterim. Değerli basın mensupları, Azerbaycan ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dostluk Grubu kuruldu bugün itibariyle ve iki devlet, iki kardeş devletimize hayırlı olmasını diliyoruz. Üç devlet, tek millet diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bunlar, bu adımlar inşallah önümüzdeki süreçte artarak devam eder. Bunu da temenni ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti olarak, anavatan ve garantör ülke olarak Kıbrıs Türk'ünün müreffeh bir geleceğe doğru attığı kararlı adımları her daim destekleyeceğimizi ve KKTC'nin güvence kaynağı olmaya devam edeceğimizi bir kez daha vurgulamak istiyorum. Tüm Kıbrıs Türk halkının Ramazan-ı Şerif'ini, Kadir Gecesi'ni ve şimdiden bayramını tekrar tebrik ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım Cevdet Yılmaz ve heyetini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde görmekten duyduğum mutluluğu ifade eder. Hepinize hoş geldiniz derim. Değerli konuklar, bugün çok özel bir günümüz. Mübarek Cuma günü, Kadir Gecesi ve Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız her geldiğinde bir müjdeyle geliyor ülkemize. Ve biraz önce kendisini dinlediniz. Tarımda yine büyük projeleri bu akşamki iftar yemeğimizde halkımıza açıklayacağız.
Daha önceleri geldiği zaman hatırlayın, bugün içinde olduğumuz, hepimizin mutlu olduğu çağdaş Ercan Havalimanı'nın açılması için başta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz'ın büyük katkılarıyla bu güzel alanı kavuşmuş olduk. Yine ülkemizin sorunu olan enerji yıllardan beri konuşulur ama bir türlü imza atılamadı. Ve Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz'la Ankara'da bunun ön protokolünü yaptık. Ve keşif bedelleri çalışmaları sonuçlanmak üzere. Ve yakında onun da müjdesini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne vermiş olacak. Bugün yine Sayın Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın 78. Birleşik Milletler'de dünya bir çağrısı oldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyın. Ve bunun hemen akabinde Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olduk. Ve akabine bir ilktir. Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar'la birlikte Azerbaycan'da iş insanlarımızla bir kültür etkinliği yaptık. Ve o etkinlik sonrası iki devlet arasında bir ticari ilişkiler kuruldu. Ticari bir köprü oluşturdu. Ve o ticaret devam ediyor şu anda. Bugün de yine kardeş Azerbaycan'ın çok olumlu bir haberi. Bizim için bir tarih, güzel kardeşlerim, değerli basın mensupları. Bugün bizim için bir milat. Ve bu milatın gerçekleşmesinde başta Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Parlamento Grubu Başkanı Sayın Orhan Erdem bu konularda büyük katkı koydular. Ve bugün de Azerbaycan Milli Meclisi'nde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin parlamento arası dostluk grubu kabul oldu. Ve artık arkadaşlar, bir milletin üç devleti oldu. Ve artık bizim de Cumhuriyet Meclisimizdeki grubumuz Azerbaycan'ı ziyaret edecek. Nasıl ki anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'ni ziyaret etti, orasını da ziyaret edecek. O yüzden bu mutluyuk. O yüzden Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyoruz. Sayın Cevdet Yılmaz'a teşekkür ediyoruz. Azerbaycan Başkanı İlham Aliyev'e teşekkür ediyoruz. Ve onun yardımcısı Tahir Bey'e teşekkür ediyoruz. Çünkü bizim için hakikaten bir milattır. Teşekkürler Türkiye'm, teşekkürler Azerbaycan.
Teşekkür eder, saygılar sunarım.